Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılında Aksaray Güzelyurt'ta dünyanın en büyük bayrağı iki bin yirmi üç öğrenci tarafından Ihlara Vadisi'nde açıldı. Bir hikâyede sen yaz mottosu ile eğitim gören iki bin yirmi üç öğrenci eni kırk beş metre, boyu altmış yedi nokta beş metre, kilosu ise altı yüz kilogram ağırlığında olan dünyanın en büyük Türk bayrağını açmanın gururunu yaşadı.
Bu çok güzel bir şey tabii ki. Ya bu söylenilmez, yaşanılacak bir şey. Yani şu an duygularımı ifade edemem. Çok güzel bir şey.
Vallahi çok güzel. Yani e, bunun duygusunu yaşamak onur verici. Ağır ama yani yükü ağır değil bizim için.
Dünyanın en büyük bayrağı Türk bayrağıyla birlikteyiz. Hep beraberiz. El ele, kol kola, omuz omuza.
Dünyanın en büyük Türk bayrağını dalgalandırıyoruz şu an. Ee, tutmakta da güçlük çekiyoruz aslında. Bayağı büyük yani, ağırlığı da yüksek. Ee, bilmiyorum, heyecanlıyız yani.